Büyük alim Bediüzzaman geçmişte Şeyh Said'e şu hakikatleri haykırmıştır. Türk milleti asırlardan beri İslamiyet'in bayraktarlığını yapmıştır. Çok veliler yetiştirmiş ve şehitler vermiştir. Böyle bir milletin torunlarına kılıç çekilmez. Biz Müslümanız. Onlarla kardeşiz. Kardeşi kardeşle çarpıştırmayınız. Bu şer'an caiz değildir. Kılıç harici düşmana karşı çekilir. Dahilde kılıç kullanılmaz. Bu zamanda yegane kurtuluş çaremiz Kur'an ve iman hakikatleriyle tenvir ve irşad etmektir. En büyük düşmanımız olan cehaleti izale etmektir. Teşebbüsünüzden vazgeçiniz. Zira hakim kalır, birkaç cani yüzünden binlerce kadın ve erkekle telaf edilebilir. Yaptığınız mücadele kardeşi kardeşi öldürtmektir ve neticesiz kalacaktır. Çünkü Türk Kürt birdir, kardeştir. Türk milleti 1000 senedir İslamiyet'e bayraktarlık etmiş, dini uğrunda milyonlarca şehit vermiştir. Binaenaleyh kahraman ve fedakar İslam müdafilerinin torunlarına Türk milletine kılıç çekilmez ve ben dahi çekmem demiştir. Değerli arkadaşlar, terör zehirinin panzehiri İslam kardeşliğidir. Önemli şunu belirtmek istiyoruz ki, hakiki bir Müslüman, samimi bir mümin hiçbir zaman anarşiye, teröre ve bozgunculuğa taraftar olmaz. Dinin şiddetle yasakladığı şey fitne ve anarşidir. Çünkü anarşi hiçbir hak tanımaz, insanlık seciyelerini ve medeniyet eserlerini canavar hayvanlar seviyesine çevirir. Bu kahraman millet ve onun şanlı ordusu ebede kadar İslam'ın bayraktarı olmaya devam edecektir. Bu orduyu yıpratıp Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmak isteyen Avrupalılar da, Amerika'da, şuursuzca İslam düşmanlarının emeğine yağ süren bazı komşu devletler de perişan olacaklardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve kahraman ordusu muvakkat arızalarla farklı noktalara çekilmiş olsa bile iman nuru ve Kur'an ışığıyla yine İslam'ın elinde elmas bir kılıç olarak kalmaya devam edecektir. Sözün özü şudur değerli arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ordusu, milleti ve vatanı ile kıyamete kadar Allah'ın inayetiyle ayakta kalacaktır diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle.
Teşekkürler Sayın Soysal.